Düşündüm, düşündüm, uykularımı bile kaçırdım. Oğlum sen beni niye öptün lan?
Hı hı.
Abi beni niye öptün?
O nasıl bir şeydir ya?
Hem de bir şarkı eşliğinde öptü beni ya. Yanak aldı bildiğin abi benden.
Oğlum sesi gelmiyor mu müziğin?
Al- Oğlum benim yetmiş tane yetmiş tane elmasım var.
Geliyor da. Lan susun da şarkıyı dinleyek ya.
Zengin lan. Talha ben, benden zengin.
Lan ben benim abi dedi.
Lan susun susun.
Gel beraber oturalım şuraya bebeğim gel. Gel.
Aga be artık kılı, kılıca saatlik yapılmıyor değil mi?
Selo.
Yapın, yapın.
Neyse ben çe- ya amacımız ne ki? Şimdi herkes kendi mi kasıyor anlamadım.
Muah.
Sen beni mi öptün? Sen beni öptün yani he. Sen beni öptün he.
Oha! Lan ne oluyor lan?
Vurma. Vurma. Vurmayın lan. Ağzınızı burnunu kırarım. Git lan buradan. Vurma vurma canım az.
Ok tutturamıyorum lan.